Söylenmeyeni söylüyoruz. Fethullah Gülen, Fethullah Gülen diyorlar. Adını koyalım. Fethullah Gülen kimdir? Fethullah Gülen bir dincidir. Türkiye'yi karartan cemaatlerin liderlerinden birisidir. Fethullah'ı bu ülkede güçlendiren laikliğin ayaklar altına alınmasıdır. Fethullah gider, bir başkası gelir. Fethullahçı avına çıkacaksınız. Küçücük çocukları okullardan atacaksınız. Sonra o okulları tekrar İmam Hatip yapacaksınız. Niye? Yeni Fethullah Gülenler yetişsin diye. Yağma yok, buna izin vermeyeceğiz. Arkadaşlar, bizler inanç ve ibadet özgürlüğünü savunan insanlarız. Kimse insanların inancına ve ibadetine karışamaz. Ancak onların savunduğu inanç özgürlüğü falan değil. Onlar dayatmaları, karanlığı, yobazlığı, insanları sürüleştirmeyi, biat kültürünü savunuyorlar. İnançlarla falan aslında alakaları yok. Biz bu yüzden laik bir Türkiye'yi savunuyoruz ve şunu haykırıyoruz. Bunların hepsi aynı aileden. Neden mi aynı aileden? Bakın, Türkiye'de geçmişte darbeler oldu. Darbe girişimlerini geride bıraktık. Peki hiç düşündük mü? Türkiye'de darbeler oluyor. Hükümetler geliyor gidiyor. Tek bir şey aynı kalıyor. Nedir bu? Türkiye'de sömürü hep devam ediyor. Darbe oluyor, devam ediyor. Demokrasi geldi diyorlar, gene sömürü devam ediyor. Koç ailesi hep iktidarda. Her zaman orada duruyor. İşçiler ise hep sömürülüyor, yoksul kalıyor, işsiz kalıyor. Demek ki bu darbeleri de, onların sahte demokrasisini de aynı güç yönetiyor. Fethullah'ın da Erdoğan'ın da arkasında işte bu güç var. Sevgili dostlar, bir ülkede büyük holdingler yüksek yüksek kar yapıyorsa ama o ülkede yoksullar varsa ve birileri milli mutabakat diyorsa bilin ki o milli mutabakat patronların kasası dolsun, işçiler sömürülsün diyedir. Başka hiçbir açıklaması yok.
İddia ediyoruz. Türkiye'de laikliğin yerlerde sürünmesinin, Türkiye'nin Amerikan planlarının peşinde sürüklenmesinin, Türkiye tarihinin en tuhaf, en beceriksiz, en akılsız, en karanlık, en suçlu iktidarının 15 yıldır başımıza bela olmasının sorumlusu Türkiye'nin büyük sermayesi, büyük holdingleridir. Koç ailesinin karlarına bakın. Doğuş Holding'in yükselişine bakın. Sancak Holding'in yükselişine bakın. Türkiye'de neler olduğunu anlarsınız. Eğer darbe başarılı olsaydı bu şirketler gene demokrasi türküleri söyleyecekti. Buna aldanmayacağız. Sermaye sınıfının demokrasisine aldanmayacağız. Sevgili dostlar, peki biz bunları söylemek için burada toplandık. Peki biz kimiz? Bir kere bu miting tarihe not düşmek için hazırlandı. Bir kişi bile buraya gelseydi biz gene haklı olacaktık. Çünkü tarihe bazen yüz binler, on binler, milyonlar değil, çok küçük bir topluluk imza atar. Bu miting yapılmalıydı. Bu miting bir siyasi partinin mitingi değil. Bu mitingde sanatçılar, sendikacılar, işçi önderleri, bilim insanları, farklı siyasi görüşlerden insanlar çağrıcı oldular. Ve dediler ki biz orada olacağız, siz de çağırıyoruz. Sizler geldiniz. Korkuyu aştınız, örgütsüzlüğü aştınız, milli mutabakatı, yeni kapı ruhunu aştınız ve geldiniz. Şimdi demek ki şunu gösterdik. Bu memleket bizi kandırdılar deyip halkı kandıranlardan, yetmez ama evetçilerden, hırsızlık yapıp hırsız var diye bağırandan, Ekmelettin düşkünlerinden ibaret değilmiş. Bu memlekette devrimciler, yurtseverler, ilericiler de varmış. Demek ki oluyormuş.
Biz buradaki birikimi, ki yalnız değiliz, bu mitinge gelmeyen on binlerce, yüz binlerce yürek var bizimle beraber. Biz bu birikimi veri alacağız. Bu birikim önemli. Bu birikimi küçük hesaplara kurban etmeyeceğiz. Biz burada yurdumuzu, aydınlığı, laikliği, emeği, sömürüsüz eşitlikçi bir toplumu savunuyoruz. Dinsel ve etnik temellerle siyasetin bu ülkenin emekçi halkını böldüğünü, emekçi halkın birliğini ancak özgürce, kardeşçe yaşayacağımız eşitlikçi bir toplumda sağlayacağımızı bilerek buraya geldik. İnsanın insanı sömürmediği bir ülke kurmak için buraya geldik. Soruyorum şimdi size. Burada birleşiyor muyuz? Evet mi? Hayır mı? Ve diyoruz ki laikliğin yumuşağı katısı olmaz. Laikliğin ilkeleri bellidir. Laiksen laiksindir. Ilımlı laiklik, yumuşak laiklik yok, katı laiklik yok. Biz laiğiz. Diyoruz ki emperyalist sistem içerisinde kişilikli olamazsınız. Onurlu olamazsınız. O yüzden diyoruz ki ya emperyalizm ya bağımsızlık. Diyoruz ki vahşi kapitalizm diye bir şey yok. Kapitalizm yani bugünkü sömürü düzeni her zaman vahşidir. O yüzden hiçbir zaman iyi kapitalizm, güzel kapitalizm diye bir şey yok. Güzel sömürü olur mu? Bu ne saçmalık? Biz burada sömürü düzenine karşı olduğumuz için yan yana geldik. Ve şimdi şu sözü söylemek zorundayız. Bu memleketi cemaatlere, padişahlığa özenene, NATO'culara, Amerikancılara, mandacılara, yobaza, işçi düşmanı hükümetlere ve en önemlisi önüne gelen her şeyi yutan sömürücü sınıfa bırakmayacağız. Kartal mutabakatımız budur. Kartal mutabakatını yaratan herkese, halkımıza selam olsun.
Bu memleket bizim, yobaza, faşiste bırakmayız.